Anneciğim ne yapıyorsun? Kızım benim sana çok güzel bir sürprizim var, biliyor musun? Baban sana ne almış? Arkamda göstereyim mi ne aldığını? Heyecanlı mısın? Ne almış olabilir bir tahmin et bakalım.
Ee,
Ne istiyordun sen babandan?
Yavrar.
Minecraft oyuncağı değil mi anneciğim? Bak baban sana Minecraft oyuncağı almış. Oley. Bak bakalım anneciğim, beğenecek misin? Aa anneciğim bunun içinde neler varmış böyle? Aa çok güzel. Bak anneciğim baban almış sana bunları, beğendin mi?
Evet.
Bir bakalım hangi oyuncaklar varmış. Aa anneciğim baksana, Minecraft karakterleri var içinde. Aa sen bundan çok istiyordun değil mi anneciğim? Baban sana almış bak. Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Babana teşekkür et anneciğim. Beğendin mi? Aa anneciğim kapı çaldı galiba. Bir bakalım mı kapıya? Gel bakalım anneciğim, kapı çalıyor. Onu bırak oraya, gel bir bakalım. Kim geldi acaba? Baba mı geldi? Hadi aç bakalım anneciğim kapıyı. Kim gelmiş? Kim? Kim anneciğim? <gasps> Aa anneciğim bu maskeler ne yapıyor burada? <gasps> Aa bu maskeleri buraya kim koymuş? Anneciğim zili bu maskeler mi çaldı? Kim çaldı zili? Bakalım kimse var mı? <gasps> Aa kimse yok burada anneciğim. <gasps> Bu maskeleri buraya kim koydu anneciğim maskeleri? Aa Hulk maskesiyle örümcek adam maskesi var burada. Kim koydu anneciğim bunları buraya? Neyse gel anneciğim kapıyı kapatalım gel. Ay korktum ben, şu kapıyı örtelim anneciğim, onlar gider belki. Neyse anneciğim geç bakalım içeriye. Ay maskeler vardı orada. Aa anneciğim senin oyuncağın nereye gitti? Biz Minecraft oyuncağını buraya koymuştuk anneciğim, nerede? Nehir Sare nereye gitti anneciğim oyuncağın? Aa kapı çaldı, yoksa maskeliler mi kaçırdı Minecraft oyuncağımızı?
Onlar mı çaldı yoksa?
Bilmiyorum anneciğim, biz buraya koymuştuk. Kapı çaldı, gittik baktık kapının önünde maskeler vardı. Oyuncağımız kayboldu bir anda. Nereye gitti anneciğim Minecraft oyuncağımız? Sen onu da açmamıştın bile kutusunu. Çok güzeldi o, kim aldı acaba? Anneciğim bir baksana, şu koltuğun altına falan mı düştü yoksa? Bir bak bakalım, yok mu? Bir de şu diğer koltuğa bak anneciğim, nasıl nereye gidecek ama oyuncağın senin? Aa oyuncak kayboldu, inanmıyorum. Kapıyı açmaya gittik, oyuncak bir anda kayboldu ortada. O ne anneciğim, o başka oyuncak, o değil ama. Anneciğim yoksa oyuncağımızı maskeliler mi çaldı? Gel bir bakalım mı şu kapıya anneciğim? Az önce orada kapıda maskeliler vardı. Anneciğim gel bir aç bakalım, hala orada duruyor mu maskeliler? Bir aç bakalım. Aa anneciğim maskeliler de gitmiş. Oyuncağımız da gitti, maskeliler de. Gel anneciğim örtelim kapıyı, ben korkmaya başladım. <gasps> Nereye gitti anneciğim bu oyuncağımız? <gasps> Anneciğim bir yerden bir ses mi geliyor sanki? Anneciğim evde baban da yok, kimse yok, ne yapacağız? <gasps> Eymen, Yiğit, Damla da yok. Ne yapacağız biz şimdi, tek başımıza kaldık. Anneciğim bir ses mi geliyor bir yerden? Bir gel bakalım mı? Ama anneciğim yavaş git, dikkatli ol, bak korkuyorum ben.
Şu odaya bir bakalım mı? Gel önce mutfağa bakalım anneciğim. Mutfakta var mı? Yok anneciğim mutfakta. Gel bakalım bir de şu odaya bakalım. Aç bakalım anneciğim. Aa, anneciğim gel, Nehir Sare maskeliler girmiş evimize anneciğim. Örümcek adamla Hulk'lar gelmiş anneciğim evimize, hem de kızgın Hulk. Aa, oyuncağımız da onların elinde anneciğim, ne yapacağız? Ay, ay bunlar nasıl girdi anneciğim evimize Nehir Sare?
Kralıyım.
Aa, bizden uzak durun, gidin çabuk. Oyuncağımızı da ver, oyuncağımızı niye aldınız?
Ben buranın kralıyım. Kimse benim oyuncağımı alamaz.
Aa, anneciğim oyuncağımızı da almışlar.
Orası benim oyuncağım.
Aa, gelmeyin üstümüze, bak polis ararım. Bak polis ararım.
Ben
Hayır, onu Nehir'e babası almıştı. Siz neden aldınız oyuncağımızı? Aa, siz hem de eve nasıl girdiniz böyle gizli gizli?
Saldırın.
Ay anneciğim gel yanıma anneciğim, oyuncağımızı almışlar. Nasıl alacağız biz bunlardan? Hem de kimmiş bunlar anneciğim? Sanki bunlar birine benziyor. Kime benziyor Nehir Sare bunlar? Ben bunu birilerine benzetiyorum. Şu maskelerini bir çıkartalım mı anneciğim?
Kime benzetiyorsun biz bildiğiniz tutun.
Şu maskeleri bir çıkartalım mı anneciğim bunlardan? Gelin bakalım şu maskelerinizi bir çıkartayım, gel. Anneciğim bunların maskelerini bir çıkartalım mı? Kimmiş bu örümcek adam, bu Hulk'lar? Önce ben bu yeşil Hulk'a bakmak istiyorum. Aa! İnanmıyorum, bu yeşil Hulk Yiğit'miş. Bu örümcek adam da Eymen'miş. Yoksa bu kırmızı Hulk da Damla olabilir mi anneciğim?
Evet, tam da anne.
Bir bakalım bu kimmiş? Aa! <laughs> Çocuklar.
Anne işi bitti.
Anneciğim siz neden bize böyle yaptınız? Aa, çocuklar siz maske takıp bizi neden korkuttunuz?
Anne bak. Anne, babam bize bu oyuncağı almadığı için biz de kıskandık, bu oyuncağı çalmak istedik.
Hii, ama anneciğim siz bizi çok korkuttunuz. Öyle değil. Söyleseydiniz Nehir sizle paylaşırdı oyuncağını, değil mi anneciğim?
Paylaşmadı ama.
Ama sen söylemedin anneciğim, onu söyleseydin paylaşırdı. Sen neden bizi korkuttun böyle?
Anne bak, köylü, köylü.
Evet anneciğim, bu oyuncakla beraber oynayacaktınız. Baban hepinize almıştı bunu.
İnşaatçı zombi.
Eymen sen de gittin bunu mu taktın?
Evet.
Hii, aa, ben de diyorum bu maskeliler nereden geldi bizim evimize?
Biz onlara koyduk, hemen kapıdan kaçtık.
İnanmıyorum size. Aa çocuklar ya.
Ama bak buradan böyle basıyoruz, şey yanıyor.
Evet anneciğim aynı gerçek zannettim ben de. Çok korktum.
Ama bak nasıl gerekiyor.
Çok korkunç anneciğim, çok korkunç görünüyorsun. Aa, ben de gerçekten Hulk geldi. <laughs> Anneciğim dur, hala korkuyorum, çıkart. Ay çok gerçekçi anneciğim ya, bizi korkuttunuz. Hadi bakalım çocuklar.
Anne işte. Anne hepsini dökelim mi?
Hadi bakalım koyun beraber oynayın anneciğim.
Allah kızdılar anne gel.
Aa, bir bakın bakalım ne varmış içinde.
Anne kızdı bunlar iki dakikada.
Ay anneciğim bu iskelet mi? İskelet Minecraft.
Anne de kızdılar.
Evet, iskelet Minecraft.
Damla yere atmasın.
Bakalım başka ne varmış? Hadi gösterin bakalım bana anneciğim. O neymiş bakayım. Aa, bu da Minecraft. Anneciğim bu böyle mandal gibi aynı. Bunun ismini biliyor musun sen anneciğim? Bu hangisiymiş?
Ne?
Aa anneciğim o ne kadar güzelmiş. Bunun ismi ne?
Bu benimki.
Hangi Minecraft karakteri bu?
Ee, bu Steve.
Steve mi onun adı? Hadi öbürlerini de söyleyin bakalım. Öbürlerinin ismi ne?
Ay bu da kılıç.
Bunu bilmiyorum.
Evet o da kılıcıymış.
Baba.
Ay anne bunun şeyi nerede?
Ne anneciğim?
Ya oku.
Aa, bu da bak. Anne bu da e, zombi işçi.
Bakayım anneciğim, bir zombiyi merak ettim.
Oku nerede? Anne, anne.
Zombi işçi.
Bakayım bana bir verir misin?
Bak anne. Anne. Bunun oku nerede?
Aa anneciğim bu zombi mi?
Anne bu da Kerem Komiser.
Bakayım. Aa bütün hepsi var galiba içinde anneciğim bunun. Bu hangi?
E, bu da köylü.
Bu ne anneciğim bu pembe olan?
Bu köylü. O neymiş?
Sen hep...
He bu domuz. Bu domuz canavar.
Aa sen hepsini biliyorsun anneciğim bu Minecraft karakterlerini. Nereden öğrendin sen bunları?
Minecraft oynuyorum.
Bakın.
O adamın şeyini çıkarmış.
Başka ne varmış anneciğim göster bakalım.
İskelet vardı. Anne iskelet nerede?
Bakayım bu neymiş?
Anne iskeletin oku nerede?
Aa anneciğim bu mu köylü?
Oku nerede var?
Yiğit bu köylü mü anneciğim bunun ismi?
Evet. O en o köylü değil. Hangisi köylü? Bu köylü.
Bakayım.
Bu köylü.
Hmm, kılıcı da var galiba onun.
Kılıcı.
Beğendiniz mi anneciğim oyuncaklarınızı?
Ama takılmıyor kılıcı.
Hadi bir yapın bakalım nasılmış.
Bak şurada var ya.
Bunun kılıcı galiba takıldı.
Anne takayım mı?
Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.